Uzman çavuşlarımıza bakacağız şimdi. 200 bin uzman çavuş da kadro bekliyor.
Parklarda çiçek ekenlere kadro veriliyor. Vatan için can ekenleri de düşünün diyoruz. Vatan savunmasının sözleşmesi olmaz diyoruz.
600 bine yakın sözleşmeli kamu çalışanına kadro müjdesi geldi. Ama onların içinde sözleşmeli uzman çavuşlar yok. Terör operasyonlarında, sınır ötesi harekatlarda canları pahasına görev yapıyorlar. Gözlerini bile kırpmadan ölüme giden uzman çavuşlar iş güvencesi istiyor.
Pençe Kilit Harekatı'ndalar, Suriye'deler, Kuzey Irak'talar. Can veriyor bu kahramanlar. Hastalandıklarında sözleşme feshi oluyor, meslekten atılıyorlar. Geçmişte ne kahramanlık yaptığınız, nerelerde görev yaptığınızın bir önemi yok. Kendi çocuğuna karaciğerinden parça veren uzman çavuşun sözleşme feshi oluyor.
Uzmanlar Federasyonu Başkanı Ali Tilkici'ye göre uzman çavuşlar kadrolu askeri personel gibi çalışıyor ama aynı haklardan yararlanamıyor. Kadroyla birlikte sağlık yönetmeliğinin de değişmesini, maaş katsayılarının arttırılmasını, kıdemle birlikte rütbe alabilmeyi de istiyorlar. En azından emekliliklerinde rahat bir nefes alabilmeyi talep ediyor uzman çavuşlar.
Silahlı kuvvetlerimizin en önde giden, toprağa ilk düşen, en fazla şehit gazi olmuş camiası. Neredeyse tamamı geçim sıkıntısı çektiğinden dolayı, aldıkları emekli maaşları yetmediğinden dolayı şu anda 55 yaşından sonra ek işlerde çalışıyorlar.